iki bin on yedi yılında yaptırılan Melike Hatun Camisi şu anda Ankara'nın en büyük camilerinden bir tanesi. Ulus semtinde eski Hergele Meydanı'nın olduğu alanda bulunuyor. Osmanlı tarzında yapılmış. Çok güzel bir cami. Fakat Melikehatun Camisi'nin ismini aldığı Melikehatun ise hemen caminin yakınlarında gözlerden uzak, bakımsız bir sokakta yatmakta. Şu an görmüş olduğunuz mezar taşı Melike Hatun'a ait ve tesadüfen harabelerin arasından bulunmuş. Bulunduğunuz bölge bir onarımdan geçirilerek şu an e, demir korkulukların arasından ziyaret edilebilir hale getirilmiş. Bu gördüğünüz bina da yine Melike Hatun'un yaptırttığı vakı-, vakıf binasıymış. E, gördüğünüz yine çevrede Ankara evleri var eski. Fakat e, bakımsız bir sokak. Bu gördüğünüz ol-, görmüş olduğunuz, e, girişi caddenin öbür tarafında olan da Eynebey Hamamı. Yine Melike Hatun'un hisse sahibi olduğu, e, eserlerden bir tanesi.